Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Microsoft'un Xbox Series S oyun konsolunun kutu açılımını birlikte yapacağız. Hep birlikte bakalım. Evet, şimdi kutunun şu görmüş olduğunuz ön yüzünü, arka tarafını çeviriyoruz. Şurada bir bant şeklinde koruyucu bant var. Burayı açıyoruz. Daha sonrasında yine şu kısımlarda, yan kısımlarda bantlar var. Onları da açıyoruz. Ve burada. Evet, ve kutumuzu şimdi açmış olacağız hep birlikte. Evet, görmüş olduğunuz üzere konsolun boyutu bayağı küçük düzeyde. Şöyle avuç içimi koyduğum zaman görmüş olacağınız şekilde bayağı ufak, gayet kullanışlı ve yer kaplamayacak şekilde tasarlamışlar. Şurada bir bantımız var, bunu açalım. Bunu kenara koyuyoruz. Evet, konsolumuzun görünümü bu şekilde. Arkada giriş yerleri var. İnternet, HDMI ve burası sanırım hard disk girişi ve güç kablosunun girişi. Ön tarafı da bu şekilde görünüyor. Devam edelim. Bu ayrıca konsolumuzu hem dik şekilde koyabiliyoruz hem de şu şekilde yan tarafa da koyabiliyoruz. Tercihinize bağlı. Şu kısmı açıyoruz şimdi. Burada bu HDMI kablosu görmüş olduğunuz üzere bayağı bir uzunlukta, yeterli. Bu da güç kablosu. Bu da uzunluğu yeterli düzeyde. Şu görmüş olduğunuz sanırım kullanım kılavuzu şeklinde bir kılavuz. Onu da biraz sonra okuyacağım. Bu da Gamepad dediğimiz oyun konsolumuzun kumandası. Görmüş olduğunuz şekilde PlayStation'ın oyun konsolunun kumandasına göre bir hayli farklı ve tutuşu falan da gayet iyi. İlk defa kullanacağım Xbox ama sanırım Gayet güzel bir deneyim olacak. Burada ayrıca en önemli fark PlayStation'da pilli olması kumandanın. PlayStation'da bilenler bilir, kabloyla şarj ediyoruz. Ancak bunda şurada görmüş olduğunuz yerde pilleri takıp pilli bir şekilde kullanmış olacağız. Daha sonrasında pil biterse tabi pili de değiştirmiş olacaksınız. Kutunun içeriğinde bu pil de çıkmış oluyor. Bilginiz olsun. 2 adet pil. Daha sonrasında baktığımızda başka bir şey var mı? Şurada yine bir sanırım kullanım kılavuzu ile alakalı pilleri nasıl yerleştirdiğimiz ve konsolu nasıl kullanacağımız, kabloları nasıl takacağımıza dair bir kılavuz niteliği taşımakta. Kutu içeriğimiz sanırım bu kadar. Gayet kullanışlı, şık bir tasarım olmuş. Kutu da gayet güzel dizayn edilmiş. Açıklayıcı bir şekilde. Kutu açılımımız bu kadardı. Daha sonrasında kurulumla alakalı bir detaylı bir çekebilirsem video çekmeye çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler dilerim.